Deje el bullying. El bullying no es bueno.
Tekrardan kapak videosu, kapak videosu ne? Kapak fotoğrafı çekeceğim diye yemin ederim burada sıcaktan pert oldum. Ve yine <laughs> yanımda e, yadigarımız var. Bence buna bir isim verelim. Ne dersiniz? Bence buna kesinlikle bir isim verilmesi lazım. Neyse. Şingalarım anime ve manga kanalınıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok sıcak. Gerçekten o kadar sıcak bir hava ki bakın size anlatamam. Yani bunu böyle ensemden çektiğim an yanıyorum. Öyle. <laughs> Hani öyleli bir sıcak. Bu arada kitaplığımı e, götürüyor. Hani o kadar kötü. Bayağıdır temizlemiyorum. Neyse biz videoya geçelim tekrardan. Ben yine telefon sallandı. Ben yine e, alışveriş videosuyla geldim. Maraton e, çekemedim. Bu arada çekeceğim. Bu akşam başlayacağım. Bu akşam başlayacağım maratonu zaten çekebilmek için size ilkin bu videoyu çekmem lazım. Çünkü e, maraton videosunu çekeceğim seriyi daha size göstermedim. Onu en sonda göstereceğim. İlk olarak kapakta görünen bir mangayı göstereyim. Given. Ben bu sırf kutulu set diye aldım, tamam mı? Bayağı bunun haberi yapıldı böyle daha çıkmadan aylar aylar öncesi. Ben de buna para biriktirdim, bir yerde sakladım. Sonra bu çıkınca da direkt o gün satın aldım zaten. Çok şükür hasarsız, çok şey güzel bir şekilde geldi. Kutu tasarımı güzel ama şöyle bir şey var. Hani burayı kapatırsanız açılmıyor. Hatta bakın hani ben kapatmadım bile açılmıyor ve açılınca bir tık hasar veriyor mangalara ve kutunun kendisi de hasar alıyor. Ama hani kutunun tasarımı ve düşüncesi bence çok güzel. Bakın şöyle aç. Ben nasıl? Ha bu arada açınca burası da açılıyor. Yani aslında bir kutu değil, maket gibi yapmışlar. O tarz bir şey. Şurayı da açayım. Böyle baya baya açılıyor yani. Şimdi şu mangaları şöyle. Bakın bu kadar manga var. dokuz cilt yanlış hatırlamıyorsam aynen. Bu arada buna da bir e, maraton çekelim. Şurada posteri, şurada karakter kartı, e, kartpostal falan var da size önce bir kutusunu göstereyim. Şu şekilde açılınca böyle, arka kısmı şöyle. Yani kutu tasarımı çok güzel ama benim kitaplığımda yer olmadığı için ben şahsen kitaplığımda tutamıyorum ve bakın mesela kutunun içi şurası hasarlı, görüyor musunuz? Hani baya böyle Pert olmuş. Çünkü şu kapatma kısmını yapınca burası buruşuyor. Kapatınca da açılmıyor. Açılınca da kapatamıyorsunuz. Yani bakın şu alt kısmı da öyle. Baya baya hasarlılar yani. Ama hani sonuçta kutu ve içeride olduğu için, gözükmediği için çok da problem etmiyorum. Kutuyu da attım. Birazcık buz seansı yapayım. Bir böyle bir içime işlesin. Bir rahatlayayım. Rahatladım. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle bir tane e, bu kartpostal olması lazım. Bir tane şöyle kartpostalımız var. Bu arada çok güzel bir kartpostal ama hani arkası güzel, önü değil. Yani çok hoşuma gitmiyor şu tarz. Bilmiyorum, beğenmiyorum o kadar. O, ondan sonra dört tane karakter kartı var. Bu git bu e, kem gitarcı sanırım. Bu bilmiyorum, bunda çok bir şerefsiz havası var. Bu eğer bunlar bir müzik grubuysa bu şarkıcı, çünkü önünde mikrofon var. Mofuyu Sato. Sato deyince aklıma Gojo geliyor. Bu da Ritsuka. Bir de ayraçları var. Şöyle dört tane ayraç. Çok güzel ayraçlar var. Bakın bu arada komik şeyler. Gerçekten komik bir yayın evi, tamam mı? Yani bazen kalitesini çok kötü yapıyor. Bazense yani araya yıllar geliyor. Yani o kadar uzun süre basmıyor ki şey diyorsunuz, bu yayın evi herhalde gitti, çöktü yani. Sonra bir bakıyorsunuz size kutulu setle geri geliyorlar ve diyorlar ki siz isterseniz de biz yapmaz mıyız? Biz kaç yıldır? <laughs> Şimdi bir de bir de şöyle bir şeyi var. Bu ne ya? Ben bu posterleri ilk mangaya almaya almayı ilk manga almaya başladığım zamanlar iki bin yirmilerde şey diyordum, hani duvarıma asarım. Her alışverişte hatta poster istiyordum B K M'den falan. Gelmiyordu. <laughs> Ama mesela bu poster çok güzel, anladınız mı? Hani bir havası var. Ama bunu asmam. Niye? Çünkü istediğim tarzda değil. Yani ben daha böyle odamı nasıl diyeyim size? Hellsing vibe'ında tarzında bir şeyler gibi. Şimdi, şimdi gel gelelim Given'ın şeysine. Nedir adı? Ciltlerini göstermeye. Birinci cildimiz. Kapağı çok güzel. Bu arada size şömisiz hallerini göstereyim mi? Göstereyim bence ya. O kadar video çekiyoruz değil mi? Bir de geçen video, <laughs> bundan önceki attığım video. Bu arada Y K S sonuçları açıklandı. <laughs> Ee, önümde iki seçenek var. Bir, beni ünlü yapacaksınız. <laughs> Baya böyle yani Grammy ödülüne falan çıkacağım. Beni o kadar ünlü yapacaksınız. Ya da bir tane Shinga'mın bir önerisi var, e, İstanbul'da. <laughs> Oralara girmiyorum da. Neyse bu arada ben dimdik kameraya bakıyorum. Ben ekrana kendime bakayım ya, boş verin kamerayı, neyse. Şöyle bu ilk cildimiz, arkası bağlantılı değil.
Bu arada e, ilk kağıdı kuşe ve renkli. Bayağı da kaliteli. Şömizsiz halleri şöyle. Tüm ciltlerde farklı farklı ama hani böyle hani eskiz defteri tarzında yapılmış. İkinci cildimiz, ikinci cildin kapağı bence e, çok hoş olmasa da rengi bence çok güzel. Yani bana öyle geliyor. Bu da içi. Ya bakın size dedim, bunda tam böyle bir şerefsiz havası var. Ve bence de bir şerefsizlik var yani o çocukta. Bilmiyorum, bakacağız ama. Yani belki bunun maratonunu yaparım. Çünkü hani direkt bir seri ya. Bir iki günümü falan buna veririm, bunu okurum. Çünkü böyle bir günde bitirmek istemiyorum artık hiçbir şeyi. Zaten bitiremem. Doğru düzgün ben anime izleyemiyorum arkadaşlar. Ben hala Bleach'i bitiremedim. Düşünün artık. Kaçıncı bölümdeyim hatırlamıyorum. Bu da iç kapağı. Çok güzel şeyleri var, kapakları. Ben şömizleri gösterip geçeyim ya, yoksa çok uzun sürecek. Bu kaçıncı cilt? Dördüncü cilt ve benim en sevdiğim kapaklardan bir tanesi. Çok güzel. Bunlar da e, karakter kartlarında olan resimleri. Şöyle. Bence aşırı güzel değil mi? Ondan sonra beşinci cilt. Bunu bir yerde gördüm ve san- sanki bu serinin bu kapağı çok patlamıştı. Bilmiyorum. Yani seriyle ilgili bir şey bilmiyorum ama hani sanki bu seriyi ilk gördüğümden beridir bu kapak bana çok tanıdık geliyor. Bu ve birinci kapak aşırı tanıdık. Şöyle e, altıncı cilt. Bu altı mı? Evet, bu altıncı cilt. altıncı cilt güzel, yine bir havası var. Şöyle ön kapağı. Bence ön kapakları çok güzel. Hanako, Hanako da böyle. Ve Hanako'nunkiler de çok şık. Bayağıdır Hanako'yu almıyorum gerçi ama. Bu da yedinci cilt. Bakın mesela yedinci cilde ben bayıldım. Hani kapağı çok güzel. Arka kısmı da hani aşırı güzel bir şey yapmışlar kapağı. İç kısmı normal. Bu arada şömizler. Size şömiz hakkında bir şey söyleyeceğim. Komik şeyler mesela bir ara Ragnarok'u basıyordu. Bayağıdır basmıyorlar. Ben zaten almayı bıraktım. Şömiz o kadar o kadar iyi değil ki şömizleri. Bakın hani o kadar iyi değil ki. Ben buna mı para verdim falan diyorsunuz bir yerde. Çoğu kişi de şey diyor. Alın kitabı, mangayı okuyun. Şömizi ne yapacaksınız da ona da veriyoruz arkadaşlar. Yani aynı şey değil, anladınız mı? Hani şömizin kalitesizliğini çok fazla bu kadar umursamayacaksanız o zaman yarın öbür gün mürekkep de olmadığında konuşmamanız gerekir. Bu e, Given sekiz. Elim ıslandı. Buz erimiş ya. Şömizi ıslandı şimdi. Bu Given sekiz. Mesela şu şerefsiz havası veren, bakın güneş bana doğuyor. Bunu e, ya Almanya vlogumda ya da başka bir videoda yapmıştım. Espri, güneş kime doğacağını biliyor diye. Neyse. Hiç de komik bir şey değil ama yani neyse yaptık. Ama doğru bir şey. <laughs> Bu da sarı güneş de. Aa, benim rengim sarı olabilir mi? Hayır asla. Hayır olamaz asla. Bakın mesela bunun iç kağıdı çok iyi. Bu depresif Siyah karanlık havasını ben çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Mesela edebiyatta da <laughs> Sabahattin Ali miydi? Kimdi? Hangisiydi? Öyle bir şey vardı. O böyle çok depresif bir adamdı. Given bu kaç? dokuz. Bu arada ben edebiyatta batırmışım. Yani edebiyat bilgim sıfır. Sıfırın ötesi de sıfır. Y K S'de <laughs> edebiyat olmasaydı ilk on bindeydi. O kadar kötü bu arada. Bu arada sayısalım zaten. Sayısalım da iyi değil. Bilmiyorum, anlamadım. Çok ortada kaldım. Bu arada Given'ı bitirdik. Seri böyle. Given'ın maratonu istiyorsanız yazın. Bir de şöyle bir şey var. Bugün Given değil de birazdan size göstereceğim serinin maratonuna başlayacağım. Hani o yüzden o seri bitmeden bunun maratonu gelmez. Ama hani e, yine de bana belirtirseniz ben hangisine öncelik vereceğimi biliyorum. Bir de artık video çekmem gerektiğiyle ilgili. Çünkü dedim ya hani Y K S sonucu da açıklandı. Şimdi kesin ünlü olmam lazım. <laughs> Bir diğerine geçiyoruz. Şimdi bir diğeri, ben bunun reelsini çektim. E, TikTok'ta da var. Gidip izleyebilirsiniz. Senin adın. Bu bende bayağıdır yoktu. Ben bunu iki yüz liraya aldım bu arada. Bayağı da uygunu aldım yani. Hatta çok iyi. Aşırı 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 uygun aldım. Kapağına bakalım. Aşırı okey. Ben size içini göstermiyorum. Şöyle de iç çizimleri var. Ben bunun animesini izlemiştim. Çok güzel bir animesi vardı ama şöyle bir şey var. Ee, bunu şahsen böyle one shot direkt çıtır çerez okuyup size videosunu da çekmek istiyorum. YouTube değil tabi. Shorts ya da Reels tadında. Ama bunun videosunu çekeceğim yani. Çekip size paylaşacağım tekrardan. Dedim bunu da göstereyim. Ondan sonracığıma alalı bayağı oldu. Çok fazla oldu. Hani ay olarak ben bir yıl bile olmuş olabilir. Ama size gösterip göstermedim mi onu hatırlamadığım için e, göstereyim dedim. Çünkü neden olmasın? Yani anlatabiliyor muyum? Bu arada elime şu an su damlıyor. Bakın kayıyor gidiyor. <laughs> Gerçekten hava çok sıcak. Yani bunu şöyle biri böyle bana zımbalasın. Zımbalamayın da. Yani o kadar da değil. Bunu da yatağımın üstüne indiriyorum sonra. Vallahi insan uyuduğu yer nasıl yapıyor? Gerçi ben yatağımda uyumuyorum da. Neyse. O muazzam kitap baskı Pinokyo. Yani bakın tekrar söylüyorum, bunu size göstermiş olabilirim de. O kadar hatırlamıyorum ki yani, ama hani baskısını ve daha güzel bir şekilde size göstermek için dedim ki Yakup bence göster. Arkadaş muazzam bir şey. Bir de bunun siyah baskısı var. O onda, ondan elli adet üretildi. Bundan iki yüz elli adet. Ya iki yüz elli adet ya da beş yüz adet diye hatırlamıyorum. Yani sınırlı sayıda da hangisi olduğunu bilmiyorum. Yazmamışlar da. Belki de daha fazladır. Ben nereden bileceğim? Yani niye kanıtlamıyorsunuz mesela? Niye bunun numarası da yazmıyor? Ben onu anlamadım. Birinci baskı diyor. Onu ben de biliyorum. Neyse öyle. Pinokyo Vampir Avcısı o kadar güzel bir böyle havası vardı ve bakın çizimleri de çok güzel bu arada. Tabii doğru düzgün gösteremiyorum da neyse.
Ben en iyisi bir şu tarafa kayayım. Bakın hani çizimleri falan. Niye bu kadar atlayarak atlayarak ilerliyorum? Bazı yerlerinde çok çizim var. Bazı yerleri böyle e, minik minik. Ama hani bakın çizimleri falan, hikaye başlangıcı, her şeyi çok iyi. Tek bir problem var. Ben bunu aldığım gün aşırı derecede okuma hevesi vardı içimde. Hatta böyle bu bir iki ay falan sürdü. Bayağı sürdü. Ama hani neredeyse bir yıldır ellemediğim için şu an okuma hevesim bir tık sönmüş durumda. Ama e, tekrardan kendimi kitap okumaya, manga okumaya alıştırmaya çalıştığım için bence bunu da okurum. Bir maraton videosu olmasa da bir videoda, bir vlogda, bir şeyde size bunu şey yaparım, videosunu çekerim. Yani bir diğer mangamız buydu. Gel gelelim bir diğerine. Hala o size bahsettiğim bu akşam maratonunu çekmeye başlayacağımı düşündüğüm seri değil. Bir öncesi. Ne alaka diyeceksiniz bu arada, asla benlik bizlik bir şey değil ama yaptım öyle bir şey. Sabahattin Ali bütün eserler. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Sait Faik'in Abasıyanık kitabı. Yani ama arkadaşlar bakın baskısı. Bu arada ben yine hala arkadaşlar diyorum. Bir gün benim ağzıma sıçacaksınız ama yani bilmiyorum ne zaman. Neyse. Bakın canım şingalarım. <laughs> Hayat şaşır. O kadar güzel bir baskısı var ki bunun, baksanıza. Bu arada şimdi şurası bayağı bildiğiniz sert. Sese bakın. Taş yani. Bildiğiniz taş. Adamın kafasına vuruyorum. Ve oradan hani bakın şöyle çıkıyor. Şurayı size nasıl göstereyim? Bakın. Gözükmüyor ki. Neyse ben en iyisi bir çıkarayım. Bakın şöyle. Böyle geliyor. Yani aslında o şey kitabın üzerinde. O sert baskı, bu onun kutusu. Çok güzel kaliteli bir kutu. Arka kısmı böyle baya baya parlıyor altın gibi. Önüne bakın. Yine altın tabii bir tık hasarlı. Bu arada ben bunu dört yüz elliye aldım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Arkadaş şu altın ya o kadar iyi ki. Bu arada benim bunu alma sebebim şu. E, bu bir tık Sherlock Holmes'un özel baskısına benziyor. iki bin yirmi birdeyken iki bin yirmi ikide olabilir. Ben Derya Sevim'de falan görmüştüm. Tamam mı bu Sabahattin, Sabahattin Ali diyorum. Sherlock Holmes'un özel baskısını. O kadar güzel duruyor ki. Bak o kadar güzel duruyor ki. Ve ben almadım. Şu an fiyatı üç dört bin T L. Alamıyorum. O kadar pişmanım ki iki günümüzde hani o iki bin yirmi bir yirmi iki yılında bir manga on liraysa o seksen lira falan. Hani yine bayağı sekiz katı fiyat. Zaten şimdi bir manganın fiyatı da yüz yetmiş mi iki yüz lira mı ne bir şey oldu. Ben e, çoğunlukla neredeyse bir yıldır dolaptan aldığım için hani benim için her cilt normal fiyattan daha uyguna geliyor. Mesela genel olarak tanesi seksen doksana geliyor ben alıyorum dolap uygulamasında. Ama hani B K M'de ya da diğer uygulamalardan alırsam orijinal fiyatını alıyorum. O yüzden bir yıldır oralardan bir alışveriş yapmadım. Yani bayağıdır yapmadım. One Piece ve Naruto'yu almıştım en son yüz elli lira civarı bir şeydi.
Bakın şu, şu güzelliğe bakın. Yani baskısı muazzam. Bu arada e, gerçekten bütün eserleri var ve yazı fontu çok küçük. Benim kuzenimin bir lafı var ya, hani ansiklopedi var. <laughs> Yani yemin ederim ki o kitabı bu arada çok ağır, bir beş kilosu olmasa da bir iki üç kilosu var. Burası bayağı bildiğiniz taş. Şöyle bakın. Yani çıkmıyor da. Çıkmasın da bir zahmet de. Çok iyi bir baskı. Ben çok beğeniyorum. Bunu da böyle almıştım. Dedim bunu da göstereyim yani. Almışsın göster. Bu arada okumayı düşünmüyorum. Hiçbir şekilde okumayı düşünmüyorum. Çünkü ben edebiyattan nefret ediyorum. Tek buradan toz mu düştü az önce? Az önce buradan bir şey düştü. Ya toz ya örümcek. Eğer üzerimde örümcek varsa kalp krizi geçireceğim yemin ederim şimdi. Yani kısacası ben bunu okumayı düşünmüyorum. Sadece e, görüntüsü için almıştım. E, gerizekalı mıyım bu durumda? Evet. Gel gelelim videonun başından beridir size bahsettiğim bu akşam maratonunu çekmeyi düşündüğüm seriye. Bu arada güneş batıyor. Gittikçe yine etraf karanlık oluyor. Yani hemen şöyle iki dakikada şurayı göstereyim. Tabii karışık da yani serimiz Ajin. <laughs> Bir saniye. Şöyle göstereyim o zaman. Böyle komple tüm seri ve ben bunu yine yaklaşık bir yıl olmadı da e, Eylül, Ekim, Kasım gibi falan aldım. iki bin yirmi dördün Kasım'ı gibiydi ben bunu aldım ve ben bu seriyi sekiz yüze aldım. Bakın iki bin yirmi dördün Kasım'ı gibi. Hani Ocak'tan bir iki ay öncesi. Ben bunu sekiz yüze aldım arkadaş. Hani o kadar arkadaş diyorum hala şingalarım. Ya o kadar uyguna aldım ki ben bunu hani inanamazsınız. Bu arada gerçekten gittikçe karanlık oluyor hava. Hızlıca göstereyim. Ajin bir. Şu missiz halleri farklı mıydı bunların? Evet. Şöyle bu Ajin bir. Hızlı hızlı nasıl göstereceğim hiçbir fikrim yok. Ajin iki. Keşke ışığı açsaydım. <laughs> Ajin iki. Sanırım içleri hepsi aynı diye düşünüyorum. O yüzden içlerini göstermeyeceğim. Ajin üç. Ters tuttum. Ajin üç. Ajin dört. Bu arada kapaklar muazzam. Yani Ajin serisinin kapakların hepsini ben çok beğeniyorum. Ama hani hepsini. Ajin beş. Bir tek bunu beğenmiyor olabilirim. Yani çok kötü bir kapak bence. Ajin altı. Ben bununla ilgili sanırsam bir okuma paneli de yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Ya da ona benzer bir post muydu bir şeydi. Ajin yedi çok iyi bir kapak yine. Aşırı böyle asil. Havalı. Ajin sekiz rengi çok güzel. Bence rengi çok iyi. Bir su yeşili şeysi var. Ajin dokuz Nicki Minaj, Kerem, bitch. Bu <laughs> ben her böyle pembe, Nicki, Cardi o havaya aldığımda direkt aklıma Kerem geliyor. Çünkü yani bizim sohbeti bir görseniz fiyasko. Ee, Ajin dokuz çok iyi bir kapak ve tırnaklarına bakın. Yani yeni yaptırmış sanırım. Slay. Burada Ajin on.
Aşırı iyi. Kitaplığımda yer olsaydı bu arada Ajin'i sergilerdim. Bu Funko'larım gibi. Yer yok. Yemin ederim ki yer yok. Bir tane şu masanın üstünde orada bir elli cilt var. Dolabımın içinde elli cilt var. Tüm webtoonlarım dolabımın içinde. Solo levelinglerim dolabın içinde. Düşünün yani. Kitaplığım dop dolu. Hiçbir şeyde yer yok. Ajin on bir. Ajin on iki. Aduket yapıyor herhalde, bilmiyorum. <laughs> Öyle bir şey. Ajin on. Bu arada ben Ajin on yedi mi dedim? Ajin on iki. Bu da Ajin on üç. Bunun rengi çok iyi. Bakar mısınız? Kırmızı bana çok yakışıyor değil mi? Sana kırmızı çok yakışıyor. Neyse. Ajin on dört. Kanatlı falan. Bilmiyorum. Belki bu arada kapaklardan spoiler yemek diye bir şey de var. Yani aslında ama hani Ajin on beş. Bunu çok beğeniyorum. Niye? Rengi, Ajin'in duruşu. Yani bilmiyorum. Sergilersem bu kapağı sergilerdim. Şu ana kadar. Ajin on altı. Bu kapak da çok iyi. Bunu da sergileyebilirdim. Bu sanırım bizim yaşlı moruğun Ajin'i. Olabilir mi? Yani ben animesini izlemiştim. Animesi sanırsam ya bir sezon ya iki sezon, hatırlamıyorum. Bu da Ajin on yedi. Ee, diğerlerine nazaran bir tık daha kalın ve e, uzun. İlk sayfası Ajin on yedinin de içi bu şekilde. Dümdüz beyaz yapmışlar. Arkası da tam bir son şeysi. Paneli mi ne hani. Burada sona erdiniz. Bu arada kapakların içinde Ajin serisinde hiçbirine göstermedim ama şunu da göstereyim. İçinde şöyle Ajin resmi de var. Bu her kapakta var diye hatırlıyorum. Şimdi bir garantiliyim. Bir tekrardan kendim de bir bakayım. Ajin on yediye bakıyoruz. Yok, Ajin on yedide yokmuş. Demek ki her kapakta yokmuş. Yani iki dakikada fiyasko olduk. Bakalım ama bakın mesela Ajin on altıda var. Yani bazılarında var, bazılarında yok sanırım. Bu arada gittikçe karanlık oluyor ve ben yandım, eridim. Her videoda da siyah giyiniyorum. Tüm sıcağı da içime çektim. Neyse. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu akşam Ajin'in maratonunu e, çekmeye başlayacağım. Her gün en azından bir iki üç cilt okurum diye düşünüyorum. Zaten maratonu da e, ya bir video yapacağım ya da part part yaparım. Size hızlı video atmak adına. Max en fazla iki part bir şey olur diye düşünüyorum. on yedi cilt zaten. Yani e, Ajin'e başlayacağım ama. Bir de belki My Hero'ya da başlayabilirim. Ama emin değilim. Çünkü e, My Hero bir tık beni çekmiyor şu an. Yani Ajin'le karmaşık başka şeylerden gidebilirim. Bir de klasik kitap okuyorum. Montaigne'in denemeleri falan diye. Neyse ben şu telefonu böyle elime alayım da en azından bari bir tık ışık vursun yüzüme. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum, umarım keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada buradaki beğenmekten kastım tuşa basmak anlamında değil. Hani keyif almışsınızdır anlamında söylüyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Zaten videoyu beğenenler beğeniyor. Sizin o elinizi öpeyim ben. Gittikçe şu kalite kötüleşmeden videoyu kapatmaya başlıyorum artık. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Okur kalın.
Videoyu editlemeye geçeceğim ben de. Hoşça kalın.